Gündemin nabzını tuttuğumuz Bir Soru Bir Cevap'ta Tera Yatırım Ekonomisti Enver Erkan var. Koronavirüs etkisiyle rekor kıran altın fiyatları normalleşme süreciyle birlikte gerilemeye başladı. Enver Bey, altın fiyatlarındaki düşüş devam edecek mi?
Evet, koronavirüs süreci içerisinde tabii en dikkat çeken enstrümanlardan birisi olarak altın tabii ön plana çıktı. Özellikle küresel ekonomilerin bu noktada ciddi bir duruş etkisi içerisinde olması nedeniyle tabii bunun finansal piyasalara yansıması bir riskten kaçış şeklinde oldu ve bu da güvenli varlık olan altına talebi arttırdı. Bu dönem içerisinde biz ağırlıklı olarak 1700 dolar bandı üzerinde seyreden bir ons altın fiyatı gözlemlemiştik. Son dönemde ise altının tabii ki durumu halen risk hissiyatıyla çok ilişkili olduğundan dolayı özellikle ekonomilerin yeniden açılma süreci içerisinde küresel piyasalarında alım ağırlıklı bir şekilde seyretmesi bu güvenli varlık ihtiyacını azaltmış görünüyor. Birkaç gündür zikzak çizen bir altın fiyatı biraz daha aşağı doğru hareketine kısa vade için ağırlık vermiş görünüyor. Ve ons altın fiyatının da biz bu çerçevede tekrardan 1700 dolar bandı aşağısına doğru gerilediğini gördük. Tabii içerideki altın fiyatları açısından dolar TL kurunun durumu son derece önemli. Burada kurda rekor seviyeler görüldükten sonra biraz TCMB'nin swap anlaşması yapabileceğine dair beklentiler kurun tekrardan 6.70'li seviyelere doğru gerilemesinde etkili olmuştu. Şimdi dolar TL biraz stabil bir seyir içerisinde. Ons altın fiyatının durumu halen aşağı yukarı riskler dengede gibi görünüyor. Çünkü her ne kadar borsalar yükselmeye devam etse de reel ekonomilerin uzun bir süre Covid-19'dan kalma etkileri görmeye devam edeceğiz reel ekonomiler tarafında. Tabii Amerika ve Çin arasındaki artan gerginlikler, Amerika'daki protestolar, bunun ilerleyen dönem siyasi, ekonomik yansımaları, bunlar tabii ki risk profilini etkileyebilecek faktörler. O yüzden geniş perspektifte altın tarafında yeni bir toparlanma meydana gelebilir. Kısa vade için tabii piyasanın hissiyatı yukarıya doğru gittiğinden dolayı endeksler iyi olduğu sürece altın tarafında bunun aşağı doğru hareket olarak yansıma göstermesi beklenebilir bir durum gibi görünüyor. Şimdi küçük yatırımcı açısından tabii altın aslında bizim insanımız için de önemli bir değer biriktirme, enflasyondan kaçma aracı. Son dönem içerisinde tabii Küçük yatırımcının yatırım alternatifleri açısından biraz daha sınırlı bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü bir risksiz getiri oranımız çok düşük şu anda. Mevduat faizlerinin %5'lere 6'lara doğru gerilediğini görüyoruz. Yani mevcut enflasyonun yarısı kadar bir risksiz getiri söz konusu. Bu tabii daha çok paranın piyasaya yönlenmesi demek ama döviz ve altına baktığımız zaman da son dönemde tabii yapılan düzenlemelerle beraber bir stopaj, vergi ve oradan bir tabii ki reel getirinin de bir kısılması durumu söz konusu oluyor. Haliyle kısa vadedeki al-satları bunlar etkileyeceğinden dolayı bu noktada varlık sınıfları arasında bir eğilim kayması durumu söz konusu olabiliyor. Yani borsaya daha çok eğilim olabilir önümüzdeki dönem içerisinde ama altın tabii yastık altı altını da değerlendirmek lazım. Yani sadece bankalardan alınan satılan altın açısından değerlendirmemek lazım. Genel algı halen dövizin ve altının önemli bir değer saklama ve enflasyondan kaçış aracı olduğu şeklinde ve tabii ki bu algı bu şekilde devam ettiği sürece vatandaş dövize, altına rağbet göstermeye devam edecektir. Şu anda küresel çapta da altın fiyatlarının tabii düşmüş olması, yani zirve seviyesinden biraz uzaklaşmış olması, yine içeride dolar TL kurunun düşmesi için bizim yeni gelişmelere ihtiyacımızın olması, bu noktada tabii bir bu iki değişkenin çarpan etkisi anlamında altın fiyatını etkileyecek durumlar. Dolayısıyla eğer bu noktalarda aşağı yönlü potansiyel sınırlı ise eğer yatırımcının uzun vadeli düşünmesi ve sabırlı olması şartıyla bu noktada gelinen seviyeleri değerlendirebileceğini söyleyebiliriz.